Bugün sizlere herkesin o çok istediği Godbridge nasıl yapılır <clears throat> onu öğretiyorum. Bu video kısa olacak ama öz olacak. Şimdi arkadaşlar size ilk önce Godbridge için ne lazım? Bir tane mouse lazım. Yani Minecraft oynuyorsunuz ya bilgisayar kullanıyorsunuz, herkese var. Sonra bize ihtiyacımız olan şey ise drag click. Drag click ise e, öğrenmesi çok kolay ama e, e, Godbridge'de ritmi biraz zor olan bir şey. Şimdi e, drag click nasıl öğreniyorsunuz? Gidiyorsunuz YouTube'a drag click nasıl yapılır adlı e, e, drag click nasıl yapılır yazıyorsunuz. Bir sürü video çıkıyor zaten orada. Onları izliyorsunuz. Tamam. Öğrendikten sonra ikinci adım olarak <clears throat> C P S'inizi, C P S'inizi öğrenmeye geldi. Şimdi Godbridge için belirli bir C P S'i gerek yok ama e, yedi, yedi, yedinin altında bir C P S'iniz olursa çok zorlanırsınız yaparken. O yüzden yedi sekiz ideal. Bakın. Ha, e, drag click mouse olmasına gerek yok. Benim de mouse'um drag click mouse değil ama ben de rahat sekiz, on, on bir, on iki C P S yapabiliyorum. Şimdi ondan sonra gelelim. <clears throat> Hatta ben mouse'umun burada kaç C P S yaptığını koyarım. Ondan sonra gelelim Godbridge'i nasıl yapacağız? Godbridge yapmak için drag click'ten sonra ritim tutturmanız gerekiyor. Ritim tutturmanız gerekiyor. Ritim tutturamazsanız bir blokta mesela atıyorum beş C P S basarken bir blokta bir C P S basarsanız olmaz. Her blokta aynı şekilde C P S basmanız gerekiyor. Mesela ben sekiz bloktan hep hepsinde ilk başta sadece atıyorum yedi C P S basıyorum. Ondan sonra hepsinde sekiz C P S basmam gerekiyor. Ama eğer ben birinci blokta yedi C P S basıp diğerlerinde hep bir C P S basarsam illaki düşerim. Mesela göstereyim şimdi bak. Ee, şimdi çıkarken bak bir anda ritmimi bozacağım bak. Dur bekle, yapamadım. Hemen bak. Gördün. Ritmi bozunca hemen nasıl düşüyorsunuz? Şimdi o ritmi tutturmak için de bunun e, değişik bir ritmi var.
<clears throat> Şimdi ikinci olarak şu crosshair'ınız var ya, geliyorsunuz buraya bir blok koyuyorsunuz, tamam. Bu e, texture pack'e e, göre değişir. Şuranın şuralarında şey olur. E, texture pack'te olmasa bile siz geliyorsunuz buraya F üç basıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Şurada bak negatif e, facing west towards negative x sekize e, kırk dörde beş yetmiş altıya iki var. Bunu e, yüz otuz beşe e, yetmiş beşe ayarlayacaksınız. Bazı yönlerde değişebilir bu. Değişen şey kırk, şu soldaki kırk beş ya da yüz otuz beş oluyor. Burada mesela atıyorum kırk beş gösteriyor. Şimdi crosshair'ınızı alıyorsunuz. Bunu şimdi kırk beşe sabitliyorsunuz. Ben sabitleyeyim. Ben sabitlemeden yapmadığım için biraz zorlanıyorum. Hı. Şimdi tam sabitlendi. kırk beşe yetmiş beşe sekiz. Şimdi aynı anda e, drag click uygulayarak Godbridge yap, e, S ve D'ye basılı tutarken drag click yapıyorsunuz. Malak'tan silindi işte bende, bir dakika. Hemen şöyle. Ee, illa kırk beşe yetmiş beşe sekiz olmasına gerek yok. kırk altıya yedi de olabilir. Ona, ona yakın değerler olması lazım. Şimdi hemen aynı ritimde başlıyoruz. Olmadı yine. Dur bir dakika, yapacağım bu sefer. Uzun zamandır yapmayınca. Yakın değerler. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde Godbridge yaptım. Ee, şimdi <clears throat> Godbridge yaparken bir de e, şöyle gidiyorsunuz yani şöyle. Böyle gittiniz. sekiz blokta bir zıplamanız gerekiyor. Eğer siz böyle e, mouse'u tutmayarak yapıyorsanız, e, ilk defa Godbridge yapacaksanız, mouse'u tutmayarak yapıyorsanız e, sekiz blokta bir zıplamanız daha iyi olur sizin için. Eğer mouse'u tutarak yapıyorsanız, pardon, tam tersi, mouse'u tutarak yapıyorsanız sekiz blokta bir zıplamanız gerekiyor. Ama benim gibi mouse'unuzu tutmadan yapıyorsanız e, yedi blokta bir zıplamak sizin için daha iyi olabilir. sekize de sonradan alışırsınız. Ondan sonra atıyorum bak. Ee, sekiz blokta bir zıplamanız gerekiyor. Yoksa bakın düşersiniz bak. Hiç zıplamadan da gideceğim bak şimdi. Bakın bir süre sonra düştü. Bakın hatta tekrar göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi sekiz blokta bir zıplamam gerekiyor. Yoksa ben illaki düşüyorum. Şimdi hemen göstereyim size. Ee, sekiz blokta bir zıplamanız gerektiğini bakın. Videoyu burada yavaşlatırsınız ya da ben yavaşlatırım. Bakın izleyin. Bir dakika. Yavaşlatacağım ben burada videoyu. Siz izlersiniz.
E, bir de biz Godbridge'de önemli olan bir şey daha. Şimdi şöyle gidiyorsunuz ya. Böyle gidiyorsunuz. Dur bir dakika. Böyle gidiyorsunuz. sekiz veya yedinci bloğun sonuna geldiniz. Bu arada ben bir dakika ya. Mouse tutukluk yapacağım ya. Makro değilim bu arada. Gerçekten drag click ritmini de koyacağım buraya. Şimdi geliyorsunuz böyle. Geldiniz. Tamam. Ondan sonra bakın. sekiz blokta dur, hatta sayayım bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz blok olmuş. Olsun, varsın. Artmış olabilir. Tamam. Ondan sonra <clears throat> dokuz bloğun sonunda siz burada zıplamanız gerekiyor ya. Zıplarken bloğu alttan koymanız gerekiyor. Üstten de koyabilirsiniz ama üstten koyarsanız çok zor olur, olur. Yani mesela dokuzuncu bloğun sonuna geldim. Şöyle böyle yapmam lazım. Bak göstereyim hatta bak. Şöyle bak. Bakın gördünüz, alttan bloğu koyuyor. Bakın sayalım hatta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde atlamışım. Buradan koymuşum. Devam etmem gerekiyor. Eğer siz bunu yapmazsanız ne olur? Blue üstten koyar yani bak. Ben buraya geldim ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci blok üstten koyar. O zaman da düşme şansınız çok fazla artar. Böyle de yapabilirsiniz ama düşme şansınız diğerine göre aşırı artar. Yani alttan koymak daha iyi. Göstereyim bakın, yapabilir, öyle olabilirse. Ben alıştım şeye alttan koymaya ama bakın dur. Bakın gördüğünüz gibi. Anam. Gördüğünüz gibi öyle koyunca düşme ihtimalim çok daha fazla artıyor. Bunun nedeni ise orada düşünce blok koyamadığınızdan dolayı oraya şey oluyor. <clears throat> Blok koyamayınca siz düşüyorsunuz. Bir de e, ritmi tam tutturmanız gerekiyor. E, onun için de e, buraya ritmini koyarım ben. E, siz izleyin ritmini. Şimdi ise biz Moonwalk'a geçelim. Moonwalk'ı da başka videoda detaylıca anlatacağım. Şurada kısa bir özet geçeyim. E, Moonwalk'ta da böyle geliyorsunuz. E, normalde e, Moonwalk böyle e, Böyle sağa doğru yap, daha kolay oluyor. Ee, Moonwalk'ta normalde crosshair'ı en yukarıda tutmanız gerekiyor ama bende nedense bir sıkıntı var. Kendimden dolayı. Ben yukarıdayken yapamıyorum. Göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi bir blokta düşüyorum. Ben o yüzden ortada koyuyorum. Siz de deneyin. Yukarıda ya da ortada, ona göre şey yapın. Moonwalk'ta da zıplamanıza gerek yok. Zaten ee, otuz kırk blok, otuz kırk blokta zaten Moonwalk'ta düşersiniz. O yüzden e, Moonwalk, e, Moonwalk'ı da çok tercih etmiyorum ben. E, tercih ediyorum. En sevdiğim bridge türü. Godbridge'den de daha çok seviyorum. Godbridge, e, Godbridge kadar garanti değil ama Godbridge'de sonsuza kadar devam edebilirsiniz bloğunuz bitesiye kadar. Ama Moonwalk'ta e, <clears throat> Moonwalk'ta otuz kırk blok gider, gerisi gelir mi bilmiyorum. Hemen göstereyim hatta, bakın ortaya aldım. E, uygun ritimde drag click yapıyorum. Bir de e, bunda e, Godbridge'e yaptığınız ritme göre biraz daha yavaşlık yapabilirsiniz. Göstereyim hemen. Hop şöyle. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise Moonwalk ritmini de dinletirim size. <clears throat> Moonwalk'ta bir de e, isterseniz böyle de yapabilirsiniz. E, Moonwalk'ta zaten şey yapıyorsunuz. D'ye basarken D spamlıyorsunuz ama böyle de yapabilirsiniz ama böyle çok daha zor sol yaparak. Mesela ben böyle yapamam. Gördüğünüz gibi. Moonwalk'ta e, böyle sağ tarafa alıyorsunuz. S basarken D spamlıyorsunuz. D spamlamanın bir ritmi yok. Dediğiniz gibi spamlayabilirsiniz. Göstereyim. Hızlı bassam da yavaş bassam da bir, bir fark olmaz Moonwalk'ta. Gördüğünüz gibi Moonwalk'ta bu kadar. Geldim hemen şimdi e, bildiğim kadarıyla Brezilya'yı göstereyim. Brezilya'yı ben nedense doğru dürüst yapamıyorum. Şimdi ise göstereyim onu. Aim'inizi şöyle yukarıda bir yerde alıyorsunuz bunda. Moonwalk gibi. Ondan sonra S basarken D ve A basıyorsunuz sürekli ama sırasıyla bakın. Bu arada Brezilya'da Bridge gibi ritmi var drag click için. Ve e, Brezilya'da ben şey, şey diye de biliyorum. Jitter'la da Butterfly'la da zor da olsa yapılıyor. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Sınavlarınızda çalışın. Yoksa sizin kafanızı